Bu haftaya çok özel bir ziyaretle başladık. Ee, siyaset hayatımız boyunca hem aynı mevkilerde görev yapmış, bugün de partilerinde genel başkan olarak bir kez daha yolları kesişmiş e, iki genel başkan olarak ve geçmişte aramızdaki abi kardeş hukukunu her zaman muhafaza etmiş iki kişi olarak bugün e, Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun genel başkanımızı çok kıymetli heyetiyle birlikte genel merkezimizde ağırlamanın mutluluğu içindeyiz. Ben sözü kendisine bırakıyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben de e, hepinize iyi haftalar diliyorum. E, diler ve umarım ki önümüzdeki hafta yaşanacaklar e, geçmişte, geçmiş haftada yaşadıklarımızdan güzel olur Türkiye adına. Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi aramızda özel de bir e, hukuk var. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görevimiz münasebetiyle e, mevkidaştık. E, ikimizin de kariyer planında belki olmayan ama e, Cenab-ı Allah'ın nasibiyle e, Türkiye'nin geleceğiyle alakalı olarak e, farklı sorumluluk alanlarında görev üstlendik. Burada da e, mevkidaşız. E, benimkisi aslında gecikmiş bir e, ziyaret. E, bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde e, gerek partime gerekse e, şahsıma gösterilen misafirperverlik içinde e, hem e, Sayın Genel Başkanı'na, Genel Başkan'a hem de heyetine e, teşekkür ediyorum. Türkiye'nin bütün meselelerini e, kısa bir e, zaman dilimi içerisinde ele aldık. E, önümüzdeki dönemlerle ilgili e, yapılacak ve yapılması e, gereken, muhtemel olan şeyler üzerinde de karşılıklı görüş alışverişinde e, bulunduk. E, çok verimli bir e, görüşme olduğunu e, ifade edebilirim. Türkiye'nin önünde bulunan sorunların aşılabilmesi için e, bazı alanlarda ortak hareket edebilme, etme imkanı e, üzerinde de e, elbette ki değerlendirmelerde e, bulunduk. E, Türkiye'yi içinde bulunduğu zorluktan çıkarıp aydınlık ufuklarla buluşturabilecek yol haritası üzerinde de e, kısa da olsa e, karşılıklı e, değerlendirmelerimiz oldu. Çok verimli bir görüşme olduğunu e, söyleyebilirim. E, Sayın Genel Başkan'a misafirperverliği, kadirşinaslığı ve hoşgörüsü için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de, başarılı bir hafta diliyorum.
Bir kez daha Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ederim. Ee, bir buçuk saati aşan görüşmemizde pek çok konuyu ele alma imkanı bulduk. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti başta bu ülkenin kurucusuna duyulan hürmet, saygı, minnet olmak üzere vatana, millete, bayrağa bağlılıklarıyla ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasette ana belirleyici olması, güçlü bir parlamentoyla yönetilen ülkelerin hem iktisadi açıdan hem demokrasi ve insan hakları açısından dünyanın en ileri ol-, ülkeleri olması gerçekliğinin de altını çizerek ve parlamentodaki gruplarının hem geçmişteki dayanışmaları hem de bu süreçte yapıcı muhalefet noktasındaki işbirlikleri, dayanışmaları noktasında zaten tam bir mutabakat içindeyiz. Ülkenin temel meseleleri konusunda da iki siyasi partinin çok kıymetli kadrolarının çok değerli önerileri hep ortak müştereklerde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da e, buluşacaktır. Biz Türkiye'yi içinde bulunduğu sıkıntıdan hep birlikte kurtarma noktasındaki ortak irademizi bugün bir kez daha e, kendimize özgü ifadelerimizle birbirimizle paylaşma imkanı bulduk. E, haftaya böyle verimli ve dostça bir e, temasla başlamış olmanın mutluluğu içindeyiz. Ben de Sayın Genel Başkanıma, kıymetli heyetine ve İYİ Parti'deki tüm iyi insanlara bir kez daha Cumhuriyet Halk Partililerin en samimi selamlarını iletmiş olayım. Teşekkür ediyoruz. Sorunuz varsa yanıtlayabiliriz.
Fırat Irmak, Nav Haber. Her iki genel başkan da olacak. İki sorum var efendim izninizle. İlki e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, diploması ile ilgili başlayan, yürütülen bir süreç var. E, soruşturma da açıldı. İfade de verecek kendisi. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? İkincisi de e, görüş alışverişinde bulunduk dediniz ama bir de malum e, bir erken seçim e, tartışmaları da var. E, konuşmanızda bu gündeme geldi mi, bir e, erken seçimle ilgili fikir alışverişiniz oldu mu? Erken seçime nasıl bakıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Evet, e, erken seçime e, bakışımı daha önceki e, konuşmalarımda dile getirmiştim. Ben e, Türkiye'nin gündeminde e, bugün bir erken e, seçim tartışmasının yaşanmasına taraf değilim. Öncelikle onu ifade ediyorum. Her fırsatta da söylüyorum, e, siyasette e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin önünü açacak tartışmaların güncellenmemesi lazım. Onun iştahının e, kabartılmasına vesile olabilecek adımların atılmaması lazım. Erken seçim konusunda e, bu zamana kadar söylediklerimin e, pek tabidir ki bugün de geçerli olduğu kanaatini taşıyorum.
E, zaten iktidar tarafının da dahil olmadığı bir e, süreçte erken seçim takvimini belirleyebilmek de mümkün değil. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de geçmişe dönük konuyla ilgili açıklamaları var. E, dolayısıyla iki bin beş yılında, iki bin beş yıl, iki bin yirmi beş yılının sonbaharında yapılacak bir erken seçimin Cumhuriyet Halk Partisi'nin ancak onaylayacağı bir seçim takvimi olduğu e, ifade ediliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkan Vekilinin yapmış olduğu iki bin yirmi yedinin sonbaharında, Ekim'inde ya da Kasım'ında yapılacak öne alınmış bir seçimden muhalefetin kaçmayacağına dair temennilerini ifade etmiştir. Bize göre o erken seçim değildir. İYİ Parti olarak biz öyle bir takvimin e, yaşama geçirilmesine e, onay vermeyeceğimizi ifade ediyoruz e, her fırsatta. E, işte Tayyip Bey'in iştahından e, bahsettim. Onun iştahını kabartacak e, adımların atılmaması, yani anayasaya bağlı e, bir değişiklik üzerinden adaylığının söz konusu olması ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde erken seçim kararıyla aday olmasının önünün açılmasıyla alakalı olarak Sayın Tayyip Erdoğan'ın bütün e, siyasi e, entrika yöntemlerinden yararlanabileceği endişesi e, taşıyorum. E, o sebeple e, Sayın Erdoğan'a bu fırsatı vermemek lazım. Dünkü konuşmasında ifade etti. Türkiye yüzyılını inşa ederken muhalefeti dönüştürme görevimizi de adım adım yerine getirmekten kaçınmayacağız dedi. Sayın Özel'le ben muhalefetin başat aktörlerinden ikisiyiz. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın kurduğu tuzaklara düşmemizi, düşmemize hem tecrübemiz manidir, hem cumhuriyete olan bağlılığımız manidir, hem de demokrasiye olan bağlılığımız manidir. Dolayısıyla bu iki siyasi başat aktörün varlığını nazar itibarı almasını da temenni ediyorum. Açıkça muhalefetin içini dizayn etmeye yönelik atmaya kalkıştığı adımlara e, demokrasiye olan, cumhuriyete olan, Atatürk'ün ülkü ve ilkelerine olan bağlılığımız zaten karşı çıkmak için yeterlidir. Ekrem Bey'le alakalı olarak da yine iştah üzerinden e, bakacağım. Çünkü Sayın Ekrem İmamoğlu, Tayyip Erdoğan'ın doğal rakiplerinden biridir. E, siyaseten onun önünü kesebilmek adına tüm yöntemlere e, kalkışacağını, e, her şeyi kullanmaya tevessül edeceğini ki yargı buna dahildir. E, buna da demokratik teamüller ve gelenekler çerçevesinde e, karşı duracağı, İYİ Parti olarak karşı duracağımızı ifade etmek isterim. Ama Tayyip Erdoğan'ı kötü huylarından e, vazgeçirebilmek de biliyorsunuz çok mümkün olmuyor. Onun için de e, demokrasiyi, demokrasinin e, ortaya çıkardığı e, fazilet e, faktörünü e, çok dikkatli bir biçimde yaşama geçirmek, e, Tayyip Erdoğan'ın iştahının, kabaran iştahının e, kapatılması için de e, bizim açımızdan önem arz ediyor. Sorunuz için de teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, diploma soruşturması bir acziyet itirafıdır ve kara mizah öyküsüdür. Recep Tayyip Erdoğan kendi diplomasına şahit okul arkadaşları bulamazken Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını tartışmalı hale getirmek için kendisinden bir yıl önce, o yıl ve bir yıl sonra yatay geçişlerini yapmış, daha sonra diplomalarını almış, o günden bugüne mesleklerini icra eden onlarca kişinin diplomalarını tartışmalı hale getirmeye çalışacak kadar bir acziyet içindeler. Sayın İmamoğlu'nun bu konuda zaten herhangi bir hukuki sıkıntısı yok. Mesele Sayın İmamoğlu'nun adaylığından, Cumhurbaşkanı adaylığından duyulan endişenin ve etrafına bir şeyler yapın ve engel olun talimatının AK Parti kadrolarınca, ki bu kadroların bir kısmının da aktif olarak Adalet Bakanlığı'ndan e, bordrolu olduklarını da hatırlatmak lazım. Büyük bir telaşla saldırırken beş ayrı siyasi yasağın üstüne altıncı olarak da ortaya konmuş, acemice atılmış bir adımdır. Ekrem İmamoğlu'nun yapılan işlem üzerinden otuz bir yıl geçmiştir ve bir kişiye özel bir işlem değil, o dönemdeki tüm öğrencilere yapılan işlemdir. Son derece hukukidir. Bu konudaki aklı başında tüm hukukçuların da yaklaşımlarını sizler de takip ediyorsunuz. Bu iş döner dolaşır, Recep Tayyip Erdoğan'ı bir daha vurur. Ekrem İmamoğlu çıkar, sınıf arkadaşlarıyla toplantılar yapar, yemekler yer, hocalarıyla, okulda tuttuğu notlarıyla kendi diplomasını nasıl alnının teriyle kazandığını ispat eder. Recep Tayyip Erdoğan yine kendisinin diplomasına şahitlik yapacak bir kişiyi bulur. O da Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı yaptığı akademisyenden başka birisi değildir. O yüzden bu iş döner, Recep Bey'in Sayın Erdoğan'ın diplomasını konuşturur. Bizim açımızdan burada bir durum yok ama yargı tacizinin ne noktalara geldiğini ve Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının AK Parti'de nasıl bir kurumsal rahatsızlık, Tayyip Erdoğan'da da nasıl bir kişisel panik yarattığının ispatıdır. Bu süreçle ilişkin ifade edeceğim husus bundan ibarettir. Ee, erken seçim meselesinde aslında temel bakış açıları açısından Sayın Dervişoğlu'yla veya İYİ Parti'nin kurumsal tutumuyla C H P'ninkinin arasında nüans var. Bu nüansları farklı şekilde yorumlayıp iki partiye de haksızlık yapmamak lazım. Bir tanesi şu: Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nin erken seçim istemesini Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olmasına olanak tanımak olarak görmemek lazım. Zira biraz önce Sayın Genel Başkan da dediği gibi Sayın Elitaş'ın tarif ettiği erken seçim bile demeye dilinin varmayıp öne alınmış bir seçim iki bin yirmi yedide olur, cesaretiniz varsa buraya gelin deyip iki buçuk yıllık bir cesaret gösterdiği noktaya kargalar bile güler. Biz öyle bir Tayyip Erdoğan'ı adaylaştırmak için yapılacak bir seçimin öne alınmasında var olmadığımızı daha önceden defalarca ifade ettik. Diğer yandan Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık bu vatandaşın dayanacak gücünün kalmadığı, emeklinin, asgari ücretlinin, çiftçinin, esnafın ki bunların içinde bulundukları hazin durumla ilgili yukarıda da e, bir görüş birliği içinde büyük sıkıntıyı birlikte altını çizdik. Bizim bu durumda bir erken seçim talebimizi, derhal seçim talebimizi ve erken seçimin adayının erken açıklanmasına ilişkin irademizi ortaya koyduğumuz noktada da Sayın, bu sefer aradaki nüansın sanki İYİ Parti'nin bu kadar sıkıntılar varken erken seçim istemiyormuş, bu iktidar değişsin istemiyormuş gibi yorumlanması da büyük haksızlık olur. Aramızda meselenin anayasal durumuna ve vatandaşın durumuna yönelik olarak tam bir fikir birliği var. Ancak siyasi adımların önceliği sonralığı, sıklığı seyrekliği noktasında her parti kendi siyasetini milletimize kendi ifadeleriyle en doğru ve en haklı biçimde ifade etmektedir. Bunu da böyle yanıtlamış olayım.
Evet, Tayyip Erdoğan'ın iştahına da yine vurgu yapmakta fayda var bu konuda.
Halk T V Sibel Mazrek. Ee, dün AK Parti Genel Başkan Yardımcısı e, Mustafa Şen, bu arada Sayın Genel Başkan Özgür Özel size e, sorum. Ee, Mustafa Şen bir açıklama yaptı ve dedi ki e, bizim önümüzdeki anketler dört beş aydır AK Parti'nin birinci sırada olduğunu gösteriyor. C H P yerel seçimde birinci parti olsaydı ve buna gerçekten çözüm üretseydi o iki puan fazla e, oy oranını kaybetmezdi dedi. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Bu sabah, bu sabah benim son aldığım ankette o iki puanlık farkın dört nokta iki puan olduğunu gördük. Sayın Genel Başkanımla da bu bilgiyi paylaştım. Ee, kendilerine geçen ay birinci gösteren iki şirketin de biri bugün sabahleyin kamuoyuna yansıyan, biri de yarın yansıyacak olan raporlarında da AK Parti birinciliği bir tek geçen ay almışken kaybetti. Sayın Şen, ben Türkiye'de abonesi olan yedi şirketin ortalamaları üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ayda, bundan önceki aylarda da birinci parti olduğunu açıklıkla söyleyebilirim. Sayın Şen hangi ankette diyor ki, anketlerde diyor bir de beş aydır birinci parti olduğunu bir ifade etsin bakalım görelim. Öyle söylemekle, hayali anketlerle olmuyor. Türkiye'de kim anket yapıyorsa nerede yaptığını, kaç kişiyle yaptığını, hangi yöntemle yaptığını söylüyor. Benim son aldığım ankette dört nokta iki puan, bugün yapılan ankette. Bunu önümüzdeki günlerde zaten hepiniz her ay olduğu gibi haberdar olacaksınız. Geçen ay AK Parti'yi küçük bir farkla birinci parti bulan bir anketinde bugün sabahleyin bu kez Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir puan önde bulduğu ortada. Bunun dışında da bir başka veri yok. Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu gün olduğu gibi otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte olduğu gibi bugün de Türkiye'nin birinci partisidir. Bunu muhafaza etme ve geliştirmeye tüm kadrolarımızla gayret ediyoruz. Buyurun.
Balate Sözcü Televizyonu. Efendim dün AK Parti Kongresi'nde e, İYİ Parti'den ve Gelecek Partisi'ne ayrılan isimlere Cumhurbaşkanı Erdoğan rozet taktı. İYİ Parti'den ayrılan beş e, kişi ise M K Y K listesinde yerini aldı. Siz e, Sayın Dervişoğlu eski yol arkadaşlarınız, e, yol arkadaşlarınızın transferi geçişi hakkında neler söylemek istersiniz ve ayrıldıktan sonra peşi sıra listede yer alması? E, Sayın Özel, size de e, sormak isterim. E, siz bu muhalefetten geçişleri nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, ben mi başlayayım başkanım?
Tabii buyurun.
Evet. Şimdi e, dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, listelerinde yönetici olarak seçilmiş milletvekillerinin biri hariç e, tamamı aylar önce partimizden ayrılmış insanlardır. O dönem ayrılışlarıyla alakalı e, değerlendirmede bulunurken de olumsuz herhangi bir e, beyanda ben e, bir beyanı dile getirmedim. Her zaman özen gösteririm. Çünkü siyasi partilere mensup insanların almış oldukları e, oylarla e, seçildikleri, yani seçildikleri partiye verilmiş oylarla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev deruhte ettiklerini de ifade ettim. Bazı ayrılıkların bizim açımızdan bakıldığında özgürleşme olarak tanımlanması muhtemeldir. Yani ama e, ortaya çıkan algıya baktığınızda sanki o arkadaşlar e, dün Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katılmış gibi gösteriliyor. Demokrasilerde vatandaşın kullandığı oy e, namustur. O namusu koruyacak olan da e, siyasetçinin namusudur. Benim kimsenin siyasi namusundan e, mesul olmadığımın öncelikle bilinmesini isterim. Altını çizerek söylüyorum bunu. Ayrıca aldıkları oya ihanet edenlerin yeri Demokrasiye ve e, demografiye ihanet edenlerin yanıdır. E, hiçbir kuşkuya e, yer yoktur ki aslında bir bakış açısıyla tencere yuvarlanmış kapağını bulmuştur bana göre. E, ayrıca bende hiçbir rahatsızlık da yaratmaz. E, bu sorunuzu bir başka yönüyle e, ele aldığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin insan kaynakları noktayı nazarından bir değerlendirmede bulunma ihtiyacı da doğal olarak hasıl oluyor. yirmi beş yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi'ne emek verenlerin, e, partinin Merkez Karar Yönetim Kurulu'na e, seçilenlere e, nasıl baktıkları da benim açımdan e, ziyadesiyle önemlidir. E, siyasi sığınmacı çadırına e, döndürülmek istenmesi hususuna benden çok Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yirmi beş yıldır emek verenlerin e, cevabı aslında önemlidir ve kamuoyu bunu merak etmektedir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin insan kaynakları tükenmiş, İYİ Parti'den istifa etmiş Adalet ve Kalkınma Partisi'ni siyasi bir e, sığınma çadırı olanla, olarak görenlerin e, şayet e, orada yer bulmuş olmaları hali e, benim benden daha çok Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bu zamana kadar emek sarf edenlerin e, cevabını aradığı bir soru olsa gerektir diye düşünüyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı öz eleştiri yapacaklarını, yenileneceklerini, değişeceklerini ifade ediyordu. Tabii değişim siyasette olmazsa olmaz bir kavram ve Cumhuriyet Halk Partisi iki bin yirmi üç genel seçimlerindeki sonuçlardan sonra öz eleştiri nasıl yapılır, değişim nasıl yapılır, bir partiye değişim nasıl gelir? Aslında iyi bir örnekti AK Parti'nin önünde. Ama dün AK Parti Kongresi'nde yeni neyi gördük? Yeni hangi programı, hangi söylemi, korkuyu örgütlediklerini eskiden olduğu gibi gördük, tehditleri gördük, sivil toplum örgütlerine üstü kapalı şantajları gördük de yeni ne gördük? Belki kadrolarda bir şey görürüz diye insanlar baktılar ve başkasının eskisinden yeni olmaz arkadaşlar. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dünkü listelerine baktığımızda yirmi üç yıldır ülkeyi yöneten bir partinin bir başka siyasi partiden daha bir gün önce akşamüstü saatlerinde istifa ettirilmiş birisini listelerine koyuyorsa bunun adı yenilenme değil, transfer bedelidir. Bir partinin listelerindeki transfer bedeli o partinin en üst karar organının da görev almak oluyorsa o parti zaten bitmiştir, tükenmiştir.
Bir gün önce bizim geçen hafta yaptığımız bir ziyarette bir çok kıymetli bir siyasi partinin heyetinde bizi karşılayan, o sırada ve kamuoyuna açık beyanlarında rejime tek adam rejimi diyen, Recep Tayyip Erdoğan'ın bugünkü adaylığının bile anayasal olmadığını, geçen seferki adaylığının bile anayasal olmadığını söyleyen ve bunun Türkiye'yi felakete götürdüğünü söyleyen birisi partisinden istifa ettikten on dört saat sonra bir parti, bir başka partinin yönetim listelerinde yer alıyorsa, gidene bir şey demeyeceğim de onu alıp o listeye yazana senin bundan ne faydan olur, ne muradın olur? Bu yaptığınız öz eleştiri midir? Bundan sonra o anayasa hukukçusu hanımefendinin ifadeleri senin partin tarafından da mı benimsenmiştir? O yüzden transfer bedeline döndüyse bir partinin listelerinde yer almak, Cumhuriyet Halk Partisi kendi değişiminden sonra yaş ortalaması kırk üç olan bir parti meclisi yaptı. Yaş ortalaması kırk altı olan bir merkez yönetim kurulu var. Yarısı kadın, yarısı erkek oldu. Bu bir değişimdir. Bu değişime özenmek peki, ama yaptığınız iş kendini bile tekrar etmenin gerisindedir. Kendi kadrolarına, kendi kadrolarının yer bulamadığı listelerde dün transfer ettiklerinin transfer bedelleri karşılıklarının olması Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ülkeye katacağı bir şey olmadığı gibi bundan sonra kendi siyasi hareketi içinde de buna umut bağlayan kimseye katacağı bir şey olmadığının itirafıdır. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni dünde, dününde geride bırakıp Türkiye'nin önüne bakmasının zamanıdır. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet.